Ekonomik olarak iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dördü de arayacak bir yıl olacak gibi gözüküyor. Özellikle sabit geliri olan kişiler için.
Eyvahlar olsun.
Şimdi emekliler devlete yük mü?
E, peki şimdi o zaman bir tekrar, tekrar edelim mi bir? E, belki de ilk defa bizi izleyen izleyicilerimiz vardır. Dediniz ki emekliler düşük artış alacak, asgari ücret düşük artış alacak, memurlar düşük artış alacak. Biz e, her yayınımızda bunları aslında siz e, söylüyorsunuz ne oranda olacağını bu artışların. Ama dediğim gibi bizi ilk defa izleyen izleyicilerimiz vardır belki şimdi aramızda. Onlar için bir, bir özet geçelim mi? Bu düşük artışlar ne oranda olacak?
Asgari ücrete yapılacak artışlar yüzde yirmi beş artış olsa bakın asgari ücrete, asgari ücret yirmi bir bin iki yüz elli lirada olur. Sürekli şunu söylüyorum. Asgari ücretin maksimum olacağı rakamı ben yirmi iki bin lira olarak düşünüyorum. Ben bunu maksimumda düşünüyorum. Asgari ücret on yedi bin lira, asgari ücrete yüzde otuzluk artış yapılırsa yaklaşık yirmi iki bin lira. Yani yirmi beş yüzde otuz arasındaki bir bantta artış olur diye düşünüyorum maksimum. Maksimum yüzde otuz. Ama ben maksimum rakam olarak söylüyorum.
Evet.
Asgari ücret şu anda on yedi bin lira, asgari ücretin yirmi bir bin iki yüz elli lirayla yirmi iki bin lira bandında olacağını düşünüyorum. Bu asgari ücret.
Hı hı.
En düşük emekli aylığı şu anda on iki bin beş yüz lira tamamlanıyor. on iki bin beş yüz lira olan en düşük aylığa da yaklaşık yüzde yirmilik bir artış olacağını öngörüyorum. Bu da en düşük aylığı da on beş bin liraya tamamlarlar.
Hı hı.
on beş bin lira olur diye düşünüyorum. Bunun dışında S S K ve Bağkur emeklilerine yüzde on beş, memur ve memur emeklilerine de yüzde on on bir civarında bir artışın yapılacağını öngörüyorum.
Şimdi tabii e, hep şey var, bu Temmuz ve Ocak e, dönemleri geldiğinde emekliler için e, evet bir TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı verilir ama Cumhurbaşkanı da bir işte e, üzerine bir artı koyar. Hani bir refah payı denir, bir şey denir. Bir artı mutlaka e, yapılır. Bir, bu hani e, bir ara neredeyse geleneksel olmuştu ama bu dönem içinde, Ocak dönemi içinde böyle bir beklentimiz olmalı mı? Böyle bir umudumuz olmalı mı? Hani bu çok düşük oranlar karşısında Cumhurbaşkanı bir adım atar mı sizce?
Bence artmayacak gibi gözüküyor.
Bu sefer atmayacak.
Evet. Şimdi bakın, muhalefet maalesef bastıramıyor. Şimdi geçenlerde bir anket var. Diyorlar ki bu ekonomik krizden çıkabilir miyiz? Katılımcıların yanlış olmasın yüzde otuz sekiz diyor ki biz bu ekonomik krizden çıkamayacağız diyor. Yani inanmıyorum diyor kısa vadede çıkacağımıza. Peki bu ekonomik krizden ülkeyi hangi siyasi parti çıkarır dedikleri zaman En iyi ihtimalle yine AK Parti gözüküyor. C H P ikinci sırada.
Gerçekten.
yüzde on dokuz katılanların yüzde on dokuz diyor ki yani bu ekonomik krizden AK Parti çıkartır. İşin kötü tarafı bakın muhalefet için yüzde on yedisi C H P çıkartır diyor. Yine işin kötü tarafı C H P dışında diğer muhalefet partilerinin ismi dahi geçmiyor.
Ya ben
Yani artık Türkiye'de bir ara İYİ Parti vardı ama artık İYİ Parti de yok.
O da yok. Memleket Partisi bir böyle bir hareketlenmişti bir ara, o da yok. Ama yani yine de yine de her ne olursa olsun sonuçta bu ekonomik krizi yaratan yirmi iki yıllık iktidarken nasıl böyle bir anket sonucu çıkıyor hala benim aklım almıyor ya.
Yok.
Yani e,
Ya şimdi bakın ben o anket sonuçları niye öyle çıkıyor, bir öyle çıkıyor, niye aklımızı alıyor, niye almıyor, ben oralarda değilim. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum. Şu anda muhalefet hükümetin Türkiye'yi getirmiş olduğu bu kadar den, bu kadar büyük bir ekonomik krizde dahi muhalefet kendini gösteremiyor ve muhalefetin şu anda her geçen gün itibarı daha da aşağı doğru çekiliyor.
muhalefet. Evet.
Bakın ülke bu kadar kötü durumda. Ülkeyi bu hale getiren kim getirdi ülkeyi bu hale? Ülkeyi bu hale getiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bakın AK Parti falan diye bir parti yok ki, AK Parti kim?
Evet.
AK Parti ne?
Erdoğan.
Tüm sorumlu kimdi? Ekonominin sorumlusu kimdi?
Erdoğan.
Cumhurbaşkanı kendisi değil miydi? Ne diyordu? Ben ekonomistim, sorumlusu benim. Ülkeyi bu hale kim getirmiş demek ki? Recep Tayyip Erdoğan getirmiş. Ama şu anda da milletin artık büyük bir kısmının umudu kalmamış. Siyaset konuşmak istemiyor. Siyasetçilerin yüzünü görmek istemiyor. Ama yine de cevap verenlerin büyük bir kısmı, yani cevap verenler için de söylüyorum, o artık kimse bu toparlayamaz diyenler dışında cevap veren, verenlerin büyük bir kısmı yine bu ülkeyi diyor Recep Tayyip Erdoğan düzlüğe çıkartır diyor.
Doğru.
Muhalefet ikinci sırada ya. Bu inanılır bir iş değil.
Evet.
Bakın bu inanılır gibi değil. Ama burada da sorun işte muhalefette yine aynı sorunlar devam ediyor. Bir de işin kötü tarafı İYİ Parti'de yok oldu gitti. Ha şimdi millet ne diyor?
Maalesef. Ya muhalefet de galiba.
Erken seçim diyor. Şimdi muhalefet muhalefet için milletin derdi şu.
Evet.
Ya millet diyor ki Ocak ayına gireceğiz. Madem asgari ücrete bu kadar düşük artış, ücretlere bu kadar düşük artış, emekli aylıklarına bu kadar düşük artış ama vergilerde bakın ne oranlarda vergilerin arttığını biraz önce söyledim. Daha çok şu anda Sayın Mehmet Şimşek açıklamalar yaptıkça iyice halk tedirgin oluyor şu anda. Yani daha neyimiz kaldı, ne alacaksınız bizden deyip tedirgin oluyorlar ve erken seçim diyor. Ama muhalefet erken seçim demiyor. Neden? Geçen de Özlem Gürsu programında söyledim.
Demiyor. Ben
Çünkü milletvekilleri seçimden sonra iki yıl geçecek gibi yasal haklarını alacaklar. Emeklilik hakkını alacak, onu alacak, bunu alacak. Bu nedenle o iki yıllık süreyi doldurmadan muhalefet şu anda erken seçim istemiyor. Herkes bir özlük haklarını eline alsın, ondan sonra erken seçim diyecek muhalefet. Ne zaman olmuştu Cumhurbaşkanlığı seçimi?
E, Mayıs'ta geçen sene.
Üzerinden ne kadar geçti seçimin üstünden?
iki bin yirmi üç Bir buçuk sene olacak herhalde.
Bir buçuk yıl. İşte o iki yıl dolmadan muhalefet istemez seçim. E bu da bakın, yani milletin derdine bakın.
Evet ama bir etken de şey olabilir mi mesela Özgür Bey? Bir, bir etken
Milletin derdine bakın Şebnem Hanım, siyasetçilerin derdine bakın. Ben o yüzden size bu örneği veriyorum.
Evet, evet, evet. Ben şeye de inanıyorum açıkçası. Bir söylediğiniz bu çok önemli. Evet, hani iki yılın dolmasını bekliyorlar kendi hakları için. İki, e, şeye de düşünüyorum açıkçası. Gerçekten Türkiye'nin geldiği bu büyük ekonomik krizi üstlenmek istemiyor muhalefet gibi geliyor bana. Altından kalkabileceklerini düşünmüyorlar demek.
Öyleyse bakın muhalefet bunu üstlenmek istemiyor, korkuyorsa bizim tek çaremiz öyleyse ne olursa olsun bu hükümete güvenmek.
Kendileri bozdular, kendileri düzeltsinler diyorlar herhalde.
Sizin söylediğinizden bu ortaya çıkıyor.
Yani o, o, oraya geliyor işte durum.
Öyleyse muhalefet böyle bir muhalefet mi olur? Ya ben aman ben sakın kazanmayayım da ekonomik krizin sorumlusu ben olmayayım. Ya öyleyse kim düzlüğe çıkartacak?
İşte. Yani her taraftan vatandaş ciddi anlamda böyle bir sıkışmış, sıkıştırılmış durumda.
Şimdi siyasi partiler, siyasi partiler devletten ciddi destekler alır. Bu devletten ciddi destekler alır.
Evet.
Milletvekili olmak için e, aday olanlar paralar verirler. Belediyelerde aynı şekilde yardımlar yapılır. Siyasi partiler mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasası doludur. Bu kasadaki dolu parayı da şöyle kullanması gerekir.
Hı hı.
Kendi bilgili, birikimli milletvekilleri belirler. Sonrasında e, çalışmalar yapar, profesyonel çalışmalar yapar. Bu işe emek verir. Karşılığında ülkeyi yönetmek ister. Ülkeyi yönettiğinde de hata yapmadan e, ülke ekonomik krizde ise dahi ekonomik krizden çıkartır.
E yani.
Mesela şimdi AK Parti iki bin iki yılında iktidara gelirken ülkenin durumu ekonomik olarak iyi değildi. Şu anki durumdan daha iyiydi ama bakın şu anki durumdan daha iyi olmasına rağmen o dönemde Türkiye'nin önde giden partileri ANAP, Doğru Yol, D S P ya bunlar yerle bir oldu. Yani AK Parti yeni böyle ortaya çıktı.
Evet.
Öyle bir umut verdi ki e, yılların partilerini yerle bir ederek aradan sıyrıldı. Şu anda o iki bin ikiye göre daha kötü bir ekonomik tabloyla karşı karşıyayız ama muhalefet hala ikinci sırada.
Doğru. <chuckles> İşte yani. Dediğiniz gibi ne iktidara ne muhalefete güven olmadığını gösteriyor ama bu durumda nereye varacak? Vatandaşın hali, vakti bundan sonraki süreçte ne olacak? Orası da Allah kerim, Allah yardımcımız olsun yani. Başka bir şey diyemiyoruz.